Özge Ulusoy'la Lifestyle sıradaki haberle hız kesmeden devam ediyor.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Aşka tövbe etmekte zor yarim, bir daha böyle sevmekte. Sevmek, ah, sevmek.
Sibel Can'dan Özge Ulusoy'la Lifestyle programına özel selfie röportaj.
Bu bizim geleneksel bir e, röp oldu değil mi? Elbisem inanılmaz ya. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Vallahi telefonla daha güzel.
Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki? Hepimiz sevmek ruhumuzda.
Özge Ulusoy'la Lifestyle'da şimdi de Sibel Can konserine uzanıyoruz.
Gülme gel, gözler ıslattı. Yarim benim hayalim uslattı. Seni sensiz yaşamak zor. Yarim beni de Allah yarattı. Aşka tövbe etmekte zor. Yarim bir daha böyle sevmekte. Ömrümde bir kere andı kalbim bu canı sana vermekte.
Fıstık yeşili derin göğüs dekolteli elbisesiyle hayranlarının karşısında Sibel Can. Son günlerde dillerden düşmeyen şarkısı Sevmek'le açıyor konserini.
Sevmek kulun muradı demek. Sevmek, sevmek. Hadi kalbimizde sevgiye, aşka yer vermeliyiz. Kucak açıp dostluğa, sevip sevilmeliyiz.
Ünlü sanatçı o gece merhum sanatçı Müslüm Gürses'in unutulmaz şarkısını da söylemeyi ihmal etmiyor.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya? Hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için göz emedik? Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki? Hepimiz sevmek ruhumuzda var. Güzelmiş, çirkinmiş, ne fark eder ki?
Deli gibi sevmek ruhumuzda.
Ve şimdi de Sibel Can muhabirimiz Engin Aytaş'la geleneksel selfie röportajını yapıyor.
Bu bizim geleneksel bir e, rap oldu değil mi?
Evet ve çok ilgi, hem de nasıl seviyorlar.
Devamlı yapıyoruz bunu. Seviyorlar mı? Ne kadar güzel çıkıyor saçın başın.
Ya hayır, çok güzelsiniz.
Ha?
Bir de kan, kan, kandaki fotoğraflara bayıldım ben.
<laughs> Ay Emir çekti biliyorsunuz onları. Oğlum bana özel özel fotoğraf çekti.
Evet, onu çekmiş.
Ee, evet.
Çok güzel. Ama siz tabii güzelsiniz. Ondan da çok güzel çıkmış.
Teşekkür ederim. Bayağı onunla çekim yaptık biz. Hiç sormayın. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Vallahi telefonla daha güzel. Ha, bütün röportajları böyle mi yapsak acaba?
Bir tek hepsini böyle yapalım ama sizinle yapalım tek.
<laughs> Bence.
Bir tek sizinle yapıyorum ben.
Nasıl, nasıl arzu ediyorsunuz?
Bir tek sizinle yapıyorum ben.
Herkese çok sevgiler.
Sibel Can, fosforlu cevriye oldum esprisiyle fıstık yeşili kostümüne atıfta bulunuyor.
Elbisem inanılmaz ya. Bu Fosforlu Cebriye diye bir şarkı vardı.
Süper.
İbrahim canım benim, o okumuştu.
Biraz okusanıza iz- sevenlerinize.
Sevgili... Ay şimdi yok, şu anda okuyamam.
<laughs>
Mustafa Keser ve İbrahim Tatlıses okumuştu. Bakar mısın elbiseye?
Şöyle da- detay alayım mı?
Sevgili... Al tabii, Nur Yerlitaş'a ait bu kostüm.
Şöyle yapıyoruz.
Evet evet, yukarıdan çek. <laughs> Evet, bu açı.
Hemen hızlı hızlı. Evet.
Aynen.